Merhaba. Uzun zamandır e, yani uzun zamandır memlekette köyde olduğum için ve haliyle bir sürü gürültü bir sürü gürültü şudur budur olduğu için video çekememiştim. Beni affetmek amacıyla sizlerle birlikte bugün üç tane araba açacağız arkadaşlar. Aynen. Birisi aha da gördüğünüz gibi burada yazıyor. Diğeri şu, okuyabiliyorsunuzdur umarım. Diğeri ise şu. Yani bu. Bugün sizlerle birlikte bu üç arabayı açacağız. Ve ben e, dün normalde beş tane Hot Wheels arabası vardı. Ben iki tanesini açtım. Bir tanesi şöyle bir Batman'li araba. Baya güzel. Batman'li bir araba. Bir tanesi de şöyle e, üstünde harfler falan yazıyor. Yani bulmaca kağıdı gibi bir arabamız var burada. Kamyonet hatta. Evet, öncelikle hazırsanız tabii şunu e, babam özellikle seçtiği için ben bunu sona saklamak istiyorum. Ben bu Jeep'i sona saklamak istiyorum arkadaşlar. Bunu da orta zamana. İlk arabamızı hemen şöyle açacağız. Aynen. Sizlerle birlikte. Hemen şöyle kutu açılım videosunu çekeyim. Eh. Şu an arkadaşlar kamerada pek göremiyor olabilirsiniz ama bütün açılacak yerlerinden şu an açtım. N- ne yapabilirim şu an? Araba kaldı böyle. Aa, cidden araba kaldı lan böyle. Kalmaz böyle. İşte kalmaz. Evet, gördüğünüz gibi şu an araba şey yapıyorum ve burası cidden hard disk kutu cehennemi olmaya başladı arkadaşlar. Şöyle diyerekten kamerayı şöyle şöyle arabamızı açalım diyoruz. Ve aha da işte arabamız burada. Bu arada cidden araba çok güzel. Of, araba yakıyor ya. Araba diğerlerinden de daha güzel. Şu arabaya bir bakın. Üf. Üf. Aynen. Bu bu Hyundai serisinin en sevdiğim araba koleksiyonu olabilir. Yani en favori araba koleksiyonum olabilir arkadaşlar. Ve mükemmel diyerek hemen bu arabamızı hop aşağıya bari kutusuna sokayım da öyle şey yapayım. Evet, böyle yolluyoruz. Bunu buraya koruma amaçlı koyuyorum.
Evet, açtığımız araba buydu arkadaşlar. Açtığımız araba bu. on üzerinden on yalnız. Bu da on üzerinden üç. Yani sıra geldi en sevdiğim marka olan Nissan Z'ye. Aynen. Hemen bu Z, e, Nissan Z'yi de açalım. Ama ben bunu açmaya kıyamayacağım ya. Ben, e, ben bunu açmam aga. <laughs> E, böyle bir araba açalım o zaman. Şaka yapıyorum, tabii ki de açacağım o arabayı. Boyalarına falan bir şey olmaz umarım. Ben evet, sıra geldi bu sona saklayacağım arabaya. Bunu ben sonra açayım. E, onu ben sona saklayayım. Şunu. Bunu açalım. Evet, babamın bana özellikle seçtiği araba arkadaşlar. Hemen bunu da açalım. E, tabletim birazcık büyük olduğu için arkadaşlar ne yazık ki kamerayı böyle tam e, şey yapamıyorum. O yüzden hemen iki dakika açalım şunu. Ee, arkadaşlar bu da yalnız aynı şekilde oldu. Oh, patlatarak açtık. Tamam. Oha! Aga bu çok güzel. Şu arabaya bir bakın lan. Oha. Bu arada arkadaşlar umarım markadan telif yemeyiz. De, e, markadan telif yiyeceğimizi pek sanmıyorum. Oha. Oha. Bu da görmüş olduğunuz gibi hard disk arkadaşlar. Bunu belki e, Discord sunucumda bir kişiye verebilirim ya, bilmiyorum. Yani Discord sunucumda hiç kimse yok. Ama katılın. Katılırsanız size şu Nissan Z'yi verebilirim. Ama bu Jeep'i vermem. Bu Jeep'i bilmiyorum. Bu Jeep'i belki verebilirim, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Kargo bedava. Mükemmel bir arabaymış bu lan.
İşte koleksiyon yaptığımın en favori arabalarımdan ilk iki ve üçe girer. iki ve üçe beş. iki üçe ve dörde girer bu. Evet, geldik şimdi en sevdiğim arabayı açmaya vakit geldi. Olur budur şudur derken açacağız. Hemen açalım. Hemen. Oy, direkt açıldı lan bu. Hiç zorlamadan. Wow. Bu da arkadaşlar iki bin yirmi üç model Nissan Z arkadaşlar. Wow. Oğlum bu daha güzelmiş lan. Üf, arabaya bak ya. Sanki gerçek gibi. Mükemmel yapmışlar arabayı. Mükemmel dizayn etmişler. Hani bazı arabalarda arka farı yapıp ön farı yapmıyorlar ya. Yok abi, bunda ön farı da yapmışlar. Gayet mük olmuş. Gayet mükemmel olmuş. Ben bu arabaya, aa doğru, sıra puanlamaya geldi arkadaşlar. Aynen. O kadar arabaları açtık, şey yaptık şimdi. Bunları tabii bir puanlama vakti de geldi. Öncelikle ilk ben e, Batman'le arabayı açtığım için Batman'le arabaya on üzerinden dokuz veriyorum abi. on üzerinden dokuz. Aynen. Batman'le araba on üzerinden dokuz aldı abi. Hmm. Tabi birazcık çocuksu duruyor ama yani bence mükemmel olmuş. Şuna bak ya. Mükemmel. Şimdi geldi bu şey yetmiş S Van'a geldi. Bu araca yani o kadar çok şey değil yani. Bu arabadan bende bir tane daha vardı zaten. Benzeri vardı. Yani o yüzden on üzerinden yedi, aynen on üzerinden yedi veriyorum ben bu arabaya. Sıradaki arabamız. Abi şimdi bu jipe geldiyse ben bu jipe on üzerinden on veriyorum. on üzerinden on. Yani dizaynı mükemmel. Görünüşü çok havalı, aşırı havalı. Eğer bunun hani boyası falan bir şey olursa o zaman dokuz yedi indirebilirim. Ama onun haricinde mükemmel bir araba bu. Sonra gelelim, bizim bir Hyundai arabamız vardı. Yani Honda falan. Bir dakika dur, bakmam lazım. Honda'ymış lan bu. Evet, gelelim Honda arabamıza. Ben bu arabaya on üzerinden on veriyorum.
Yani bildiğiniz on üzerinden on veriyorum. Çünkü araba böyle çok güzel duruyor. Tasarımı falan, dış çizimleri falan, hatta rengi de bayağı uymuş arabana, arabaya. İçi de bayağı güzel uymuş aslında. Ben bu arabaya onu veriyorum. Sıra geldi Nissan G T'ye, yani Nissan iki bin yirmi üç model Z'ye. Aslında yani onu göstereyim. Şöyle. Hop. Evet, arabamız bu arkadaşlar. Arabaya ben on üzerinden direkt onu veriyorum. Yani hiç konuşmaya gerek yok. on üzerinden on. Tasarımı da iyi, şeyi de iyi. Görünüşü bayağı iyi zaten. on üzerinden on. Evet. Yani bütün arabalar, şu yastığı şöyle çekeyim. Evet, puanlayacağımız bütün arabalar bunlar da arkadaşlar. Daha dün almıştık bunları. Bu arabalar daha dün geldi bana. Şunu <laughs> çıkartayım bari hadi neyse. Evet. Bayağı mükemmel duruyor zaten gördüğünüz gibi. iki bin yirmi üç Nissan Z. üç yaş artı. altı yaşındayken. Ben bu koleksiyona abi beş yaşımdayken başladım. Ve devam ediyorum abi. Ben bu koleksiyonu bırakamam. Yok. Yok, kurtarmıyor. Ama sonun. Evet, bütün puanlayacağımız arabalar buradaydı. Açtık. Sizlerle birlikte videoyu da çektim. Puanladık ve puanlayacağımız arabaların hepsi bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.